İşletmesinin sahibiyim. Ee, yaklaşık doksan yıldır e, bu mesleği sürdürüyoruz. Tabii dededen, babadan ve e, bize uzanan e, hala devam eden e, bu işletmeyi işletiyoruz. Buraya e, ilk geliş şeyim e, bir bayram üzereydi. Bayramda sefer tasında bilir misiniz bilmiyorum ama yemek getirirdim ben dükkanlara. Yani daha doğrusu dükkanımıza. E, çok yoğundu. Bayramları çok yoğun geçerdi. Hala da yoğun geçer gerçi. Ee, yaklaşık on yaşında filandım. O sıra babamın bayramlığını yapmaya geldim ben. Elini öpmeye ve para almaya geldim. Ee, o sıra babam, hiç unutmuyorum. Hani e, o bende e, kalan bir şeydir. Nasıl böyle söyleyeyim? Bu dükkandaki e, kalma sebebimin ve e, ta buralara kadar gelebilmesinin bir sebebidir aslında orası. Enseme ufak bir e, şaplatarak, vurarak git şu bulaşıkları yıka, işte burada dur, bana yardım et diyerek ta bu yaşa kadar devam ediyor, sürüyor ve çalışıyoruz. on yaşından beri ben bu dükkandayım. Tabii okula, okulum olduğu zaman gelmiyordum. Boş zamanlarımda çoğu zaman hep buradaydım. Ee, okuldan çıktığım gibi hemen gelirdim dükkanımıza. Ee, Tabii bulaşık yıkardım ben, çocuktum. Sonra sonradan sonradan ustaların elinde dondurma yapmayı öğrendik, künefe yapmayı öğrendik. E sonra zaten e, yaş erbaba erdikten sonra artık kendimiz yapmaya başladık. Yani ben kendim şahsım olarak Dondurmacı Zeki'yi e, ta bugünlere kadar getirebildik. Dondurmacı Zeki'm babam. Babam. Babam e, Urfa'da tanınan bir esnaftı bu arada. E, yani herkes tanırdı. Urfa'da hemen tanımayan yoktu. Mesleğimiz dondurmacıydı zaten bizim. Tabii bundan önce dedem de vardı. Dedem e, bu dükkanı kurmuştu zaten, yapmıştı. Tabii o zaman Dondurmacı Zeki yoktu. Hani çok eskidi diye dükkana bir isim verilmemişti. E, efendime söyleyeyim tabelalar yoktu. Elektrikler kısıtlıydı. Tabii babam e, dedemden devraldıktan sonra e, bayağı bir şey yaptı. Mesela Dondurmacı Zeki, Dondurmacı Zeki yaptı. Dondurmacı Zeki'yi biz yapmadık aslında. Dondurmacı Zeki, Dondurmacı Zeki yaptı. Gerçekten de o yaptı. Biz de onun yolundan devam edip ekleme yaparız. Ne kadar nacizane e, ekleme yapıyoruz ya da yapmıyoruz bilmiyorum ama e, genelde e, gelen e, yorumlar ya da e, müşterilerimiz bu konuda gerçekten de bize e, destek oluyorlar. Nasıl destek oluyorlar? E, bir işte emek varsa lezzet vardır. Lezzet varsa emek vardır güzel kardeşim. Nasıl? Çünkü dondurma öyle basit bir e, yapılma aşaması bayağı bir zahmetli bir ürün ya da e, bir madde diyeyim ben size. Onun bir kaynatılma süreci var. İşte efendime söyleyeyim tutturma e, kıvamı var. Efendime söyleyeyim bir lezzeti var, bir kıvamı var. O kıvamı tutturabilmek için bayağı bir e, çıraklıktan sopa yemen lazım. Babam, babam benim hem babamdı hem de ustamdı. Bu arada da çok dayağını yedim yani, bu da bir e, şey olsun, dipnot olarak düşsün. Babam biraz e, hani derler ya suyu sertti. Ama iyi ki ne suyu sertti. E, çünkü o adetten, o e, terbiyeden yetiştim. İyi ki ne o dayakları yedim yani. Ha bizim e, bir sürü e, ünlü arkadaşımız ya da bizi tanıyanlar hepsinden e, hani bir muhabbetimiz, bir anımız var. Ama genelde hep böyledir. Mesela gelirler, e, bakarlar. Mesela Dondurmacı Zeki'den dondurma yeme, yani Urfa'ya gelip de Dondurmacı Zeki'nin dondurmasını yemeyen yoktur burada. Çünkü niye? Burası çok eski bir dükkan. Mesela e, bazen buradan geçerler büyükler. Mesela atıyorum yaşı altmış ya da elli küsürlerde. Çocukluğumun dondurmacısı diyorlar mesela. Halen mesela torunu getiriyor mesela. Kızını getiriyor. Çocukluğumun dondurmacısı diyor. Adam hala geliyor mesela bizden dondurma yiyor. doksan yıldır.
Tam olarak doksan yıl.
Tam doksan yıl oldu. doksan yıl küsür.
Evet.
Kaliteli dondurma, hani bir kere az önce de dediğim gibi sütün kesinlikle yağını almayacaksın.
Salebin, dondurma salebi. Bu arada normal salep değil, dondurma salebi. Bu doğal ortamda yetişen bir madde. Kendi kendine e, doğal olarak mesela e, çiğdemi bilir misin bilmem ama ne ekilir ne biçilir bu salep. Dağlardan toplanır, daha bize kadar ulaşır. Biz onu yontarız, yani un değirmeninde yontarız, toz haline getirip dondurma yaparız. Bir de şeker. Kaliteli bir dondurma hakikaten de az önce dediğim gibi hani bir işte emeğin varsa el emeği göz nuru derler ya. Gerçekten de el emeği göz nuru dedikleri olay hani e, bir şey tattığın zaman o, o şuradan geçerken lezzetliyse ve insanlar bunda mutlu oluyorsa sen demek ki bu işi başarmışsın yani. E, başarının da temeli gerçekten de e, bu işi hakkıyla verebilmek. Tamam, babamın e, öğütlerinden birisi de yani gerçekten de böyle söyleyeyim söyle, bir işe ya muhtaç olacaksın ya da aşık olacaksın. Ben aşık olan tarafım. Ben işimi seviyorum. Aşığım ben işime. Ve seve seve de bu işi yapıyorum. Ya mesela adam adam geliyor mesela, e, az önce de dediğim gibi hakikaten de dondurmacı Zeki hani bizim değil, Urfalıların e, dondurmacı Zekisi. Niye biliyor musun? Buranın, bu dükkanın çok e, tatlı anıları var. Mesela e, sevgililer var. Burada tanışanlar var. İşte e, büyüyüp de hani çoluk çocuğuyla gelen insanlar var buraya. Geliyor ve o anılarını söylüyor. Mesela bazı müşterilerimiz var, geliyorlar. Ya diyor abi mesela atıyorum on beş yıl yirmi yıl önce biz buradaydık. Gençlik işte liseyi falan bitirdik. O zaman kız lisesi falan vardı. Atatürk Lisesi gerçi hala duruyor. Mesela sevgililer gelirdi. Burada dondurmalarını yerlerdi. E, tabii e, mutlu anlamında e, evlenip gelen çiftlerimiz var. E, çocukları olmuş. E, çocuklarını anlatıyorlar. E, çocuklar da bir bakıyorsun geliyorlar. Mesela e, bu anlamda gerçekten de nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun dondurmacı Zeki, Zeki de gerçekten de e, slogan olarak buradan çıktı. Yani ben babamdan dinlediğim kadarıyla e, bir gün dükkanın önünde oturuyor kendisi. Hani o zaman slogan yok. Dondurmacı Zeki var ama slogan yok. Yani düşünüyor acaba ne yapayım? Ne? Bu arada babam çok e, şeydi, kıvrak zekalıydı yani. Gerçekten de bu anlamda şeydi yani, esnaftı. Hem esnaftı, hem babaydı, hem de böyle çocuktan da çocuktu. Ee, dükkanın önünde oturuyor, hani dedim baba nasıl buldun yani, nasıl oldu? O sıra e, bizim bir tanıdık vardı. E, babamın arkadaşı. İşte geliyormuş o da. E, demiş hacı nereden geliysen? Yani <laughs> babam sormuş. Demiş vallahi evden geleyim. <laughs> Tabii arkası sıra demiş nereye gideceksen? Demiş işte çarşıya gidiyorum ya da Gümrükhan'a artık neyse. Adam gidip geliyor bir saat sonra, iki saat sonra de hacı hele gel bir çay içerim. İçeri. E az önce ben size ne soru sordum işte böyle böyle sloganımız oradan çıkıyor gerçekten de.
Evet.
Aynen.
Öyle gündelik bir hayatta bazen çok bir yer.
Aynen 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 aynen. Hani sadece araya dondurmacı Zeki e, koyuyor.
Evet. Onu bir söyler misin abi?
<laughs> Nereden geliyorsun? Dondurmacı Zeki'den nereye gidiyorsun? Dondurmacı Zeki'ye.